Gadabın, sertliğin aşırı ve zararlı olmasına tehevvür, atılganlık denir. Tehevvür sahibi hiddetli, sert olur. Bunun aksine kâzm, hilm, yumuşaklık denir. Halim kimse gadaba sebep olan şeyler karşısında kızmaz, heyecana gelmez. Korkak olan kendine zarar verir. Gadaplı kimse ise hem kendine hem de başkalarına zarar verir. Tehevvür insanın aklını giderir, küfre kadar götürür. Hadis-i şerifte gadap imanı bozar buyuruldu. Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem dünya için gadaba geldiği görülmedi. Allah için gadaba gelirdi. Gadap sahibi karşısındakinin de kendisine karşılık yapacağını önceden düşünmelidir. Gadaba gelen kimsenin sinirleri bozulur, kalp hastası olur. Bu bozukluk dışına da sirayet ederek çirkin ve korkunç bir hal alır. Gadabı yenmeye kâzm denir. Kâzm etmek çok sevaptır. Kâzm sahibine, yani gadabını yenene cennet müjdelendi. Allah rızası için kâzım olan kimse karşısındakini affedip ona karşılık yapmazsa Allahü Teala onu çok sever. Cennetin bunlar için hazırlanmış olduğunu bildirmiştir. Hadis-i şerifte bir kimse Allahü Teala'nın rızası için gadabını def ederse Allah da ondan azabını def eder buyuruldu. Hadis-i şerifte bir Müslümanda üç şey bulunursa Allahü Teala onu muhafaza ve himaye eder, onu sever, merhamet eder. Nimete şükretmek, zalimi affetmek, gadaba gelince gadabını yenmek buyuruldu. Nimete şükretmek, onu İslamiyete uygun olarak kullanmak demektir. Hadis-i şerifte gadaba gelen bir kimse dilediğini yapmaya kadir olduğu halde yumuşak davranırsa Allahü Teala onun kalbini emniyet ve iman ile doldurur ve bir kimse gadabını örterse Allahü Teala onun ayıplarını, kabahatlerini örter buyuruldu. İmam-ı Gazali rahimehullahü teala hilm sahibi olmak gadabını yenmekten daha kıymetlidir buyurdu. Hadis-i şerifte Ya Rabbi, bana ilm ver, hilm ile zinetlendir, takva ihsan eyle, afiyetle beni güzelleştir buyuruldu. Abdullah İbni Abbas'a radıyallahu teala anhuma bir kimse sövdü. Buna karşılık olarak bir ihtiyacın varsa sana yardım edeyim buyurdu. Adamcağız başını öne eğerek ve utanarak özür diledi. Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin Ali'ye radıyallahu teala anhuma bir kimse sövdü. Elbisesini çıkarıp ona hediye eyledi. İsa aleyhisselam Yahudilerin yanından geçerken kendisine çok kötü şeyler söylediler. Onlara iyi ve tatlı cevaplar verdi.
Onlar sana kötülük yapıyor, sen onlara iyi söylüyorsun dediklerinde herkes başkasına yanında bulunandan verir buyurdu. Halim, selim kimse daima neşeli, rahat olur. Onu herkes metheder. Hadis-i şerifte gadap şeytanın vesvesesinden hasıl olur. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Ateş su ile söndürülür. Gadaba gelince abdest alınız buyuruldu. Bunun için gadaba gelince Euzu besmele ve iki kul euzu'yu okumalıdır. İnsan gadaba gelince aklı örtülür. İslamiyetin dışına çıkar. Gadaba gelen kimse ayakta ise oturmalıdır. Hadisi şerifte gadaba gelen kimse ayakta ise otursun. Gadabı devam ederse yan yatsın buyuruldu. Ayakta olanın intikam alması kolaydır. Oturunca azalır. Yatınca daha azalır. Gadap kibirden doğar. Yatmak kibrin azalmasına sebep olur. Gadab edince Allahümme mağfirli zembi ve eshib gayza kalbi ve ecirni mineşşeytan okumak hadis-i şerifte emrolundu. Manası: Ya Rabbi, günahımı affeyle. Beni kalbimdeki gadaptan ve şeytanın vesvesesinden kurtar demektir. Gadaba sebep olan insana yumuşak davranamayan kimse onun yanından ayrılmalı, onunla buluşmamalıdır. Ne dünya için ne de ahiret için hiç kimseye kızmamalıdır. La tagdab hadisi şerifi kızmayı yasak etmektedir. Bir kimse gadab ederse, yani kızarsa bütün sinirleri bozulur. Bazı uzuvları hasta olur. Doktorlar buna ilaç bulamazlar. Bunun yegâne ilacı la tagdab hadisi şerifidir. Kızan kimse sözleriyle, hareketleriyle yanındakileri incitir. Onlar da sinir hastalığına yakalanır. Evde rahat, huzur kalmaz. Yuvanın dağılmasına, cana kıyılmasına bile sebep olur. Bir evde gadab eden kimse yoksa orada saadet, rahat ve huzur, neşe vardır. Kızan kimse varsa orada rahat, huzur ve neşe bulunmaz. Erkekle zevcesi arasında ve ana ile evladı arasında geçimsizlik, hatta düşmanlık eksik olmaz. Ahkâm-ı İslamiyeye uymanın saadet ve rahatlık ve neşe getireceği buradan da anlaşılmaktadır. Ahkâm-ı İslamiyeye uyan kâfirler de dünyada saadete kavuşurlar. Cahiller, ahmaklar gadaba ve tehevvüre şecaat ve erkeklik ve izzet-i nefs ve gayret ve hamiyet diyorlar. Bu güzel isimlerle gadap kötü huyunu süslüyorlar, güzelleştiriyorlar. Gadab etmenin iyi olduğunu anlatıyorlar. Bunu methetmek için büyüklerin gadab ettiklerini gösteren hikâyeler de anlatıyorlar.
Böyle yapmak cahilliktir. Aklın noksan olduğunu gösterir. Bunun içindir ki hasta sağlam olandan, kadın erkekten, ihtiyar da gençten daha çabuk kızmaktadır. Otuz yaşından küçük olana genç, otuzla elli arasında olana yetişkin adam, elli yaşından yukarı olana şeyh yani ihtiyar, yetmişten sonra pir-i fani denir. İslamiyetten, kitaptan almayıp da kendi kafasından çıkarıp sert, hiddetli vaaz vereni dinlememek de bunun gadabına sebep olur. Bunun ilacı doğruyu yumuşak ve tatlı söylemektir. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu teala anhuma çölde gidiyorlardı. Bir ihtiyarın abdest aldığını gördüler. Abdesti doğru almıyor, şartlarına uymuyordu. Yaşlı olduğu için böyle abdest sahih olmaz demeye sıkıldılar. Yanına giderek, "Mübarek efendim, birbirimizden daha iyi abdest aldığımızı söylüyoruz. Bir abdest alalım, hangimizin haklı olduğunu bize bildir" dediler. Önce Hasan, sonra Hüseyin güzel bir abdest aldılar. İhtiyar dikkatle baktı. "Evlatlarım, abdest almasını şimdi sizden öğrendim" dedi. İbrahim aleyhisselam iki yüz mecusiye ziyafet verdi. Bize ne emredersen yapalım dediler. Sizden bir dileğim var buyurdu. O nedir dediklerinde, benim Rabbime bir kere secde etmenizi istiyorum dedi. Aralarında konuştular. Bu ihtiyarın ihsanları, ziyafetleri meşhurdur. Bunu kırmayıp bir secde eder sonra gidip yine tanrılarımıza tapınırız. Bir zararı olmaz dediler. Bunlar secdedeyken İbrahim aleyhisselam, Ya Rabbi, gücümün yettiği bu kadar. Daha fazlasını yaptırmak elimden gelmiyor. Bunları hidayete, saadete kavuşturmak ancak senin kudretindedir. Bunlara Müslümanlık nasip eyle dedi. Duası kabul olup hepsi Müslüman oldu. Haram işleyecek kimseye gizlice nasihat edilir. Haram işlemekte olana tatlılıkla orada söylenir. Herkese önce gizli, tenhada nasihat vermek daha tesirli olur. Birinin sözünü yanlış anlamak da gadabına sebep olur. Böyle zamanlarda az ve açık söylemek, şüpheli kelimeler kullanmamak lazımdır. Bir şeyi kapalı anlatmak dinleyene sıkıntı verir. Onu incitir. Emr-i maruf yapmanın üç şartı vardır. Birincisi, Allahü Teala'nın emrini ve yasağını bildirmeye niyet etmektir. İkincisi, söylediğinin vesikasını, kaynağını bilmektir. Üçüncüsü, hasıl olacak sıkıntılara sabretmektir. Yumuşak söylemek, sertlik yapmamak lazımdır. Sert söyleyen ve münakaşa eden fitne çıkmasına sebep olur. Hazret Ömer halifeyken Abdullah İbni Mesud'la radıyallahu anhüm bir gece Medine içinde dolaşıyorlardı. Bir kapıdan teganni şarkı söyleyen kadın sesi duydu. Kapı deliğinden içerisini gözetledi. Önünde şarap şişesi, karşısında şarkıcı bir kız bulunan ihtiyar gördü. Hemen pencereden içeri girdi. Ya emîrel müminin, Allahü Teala'nın rızası için beni dinler misin? Deyince, söyle bakalım buyurdu. Ben Allahü Teala'ya bir isyanda bulundum. Fakat sen onun üç emrine isyan ettin dedi. Nedir onlar? Deyince Allahü Teala başkasının evini gözetlemeyiniz buyuruyor. Sen kapıdan içerisini gözetledin. Allahü Teala başkasının evine izin almadan girmeyiniz buyurdu. Sen izinsiz girdin. Allahü Teala evlere kapılarından giriniz ve selam veriniz buyurdu. Sen ise pencereden girdin ve selam vermedin dedi. Hazret Ömer radıyallahu teala anh buna adaletle ve insaf ile cevap vererek doğru söyledin dedi ve ondan af diledi. Ağlayarak dışarı çıktı. Nasihat verene ve bütün Müslümanlara hüsnü zan etmek, iyi karşılamak lazımdır. Sözlerini mümkün olduğu kadar iyiye yormalıdır. Müslümanın hayırlı ve salih olduğuna inanmak ibadet olur. Bir Müslümana suizan ederek ona inanmamak kötü huylu olmayı gösterir. İşitilen sözü anlamaya çalışmalı, anlayamadığını sormalıdır. Söz sahibine hemen suizan etmemelidir. Şeytanın kalbe getirdiği vesveselerden en çok başardığı suizan vesvesesidir. Suizan etmek haramdır. Bir sözden iyi mana çıkarmaya imkân bulunamazsa, bunun hata ile, yanlışlıkla veya unutarak söylenebileceği düşünülmelidir. Bir fakir bir zenginden bir şey isteyip zengin vermeyince her ikisi de gadaba gelebilir. Bir işle meşgul olana, düşünceli olana, üzüntülü olana, sıkıntıda olana bir şey söylemek, bir şey sormak onu gadaba getirmeye sebep olabilir. Çocuğun ağlaması, bağırması, hayvanın bağırması da böyledir. Böyle gadaba gelmek çok çirkindir. Cansızların hareketinden gadaba gelenler görülmüştür. Bu daha kötüdür. Koyduğu yerden kayarsa, keseri vurunca kırılmazsa, kızarak söven, vuran, helak eden, yakan kimseler görülmüştür. Kendi yaptığına kızan, bunun için kendine söven, kendine vuran da yok değildir. İbadette kusur ettiği için kendine kızmak iyidir. Dininde gayret olur, sevap olur. Emirleri ve yasakları sebebiyle hükümete, hükümet reisine, Rasulullah'a sallallahu teala aleyhi ve sellem ve hatta Allahü Teala'ya karşı gadaba gelmek hepsinden fenadır. Küfre sebep olur. Gadab imanı bozar hadisi şerifi Allahü Teala'ya, Resulullah'a karşı gadabın küfr olduğunu göstermektedir. Haram işleyeni görünce gadaba gelmek iyidir. Din gayretinden ileri gelir. Fakat kızınca aklın ve İslamiyetin dışına taşmamak lazımdır. Ona kâfir, münafık, deyyus ve diğer fuhş, çirkin şeyler söylemek haram olur. Söyleyenin tazir edilmesi, cezalandırılması lazım olur. Haram işleyeni görenin buna cahil veya ahmak demesine izin verilmiş ise de yumuşak, tatlı söyleyerek nasihat vermek iyi olur. Hadis-i şerifte Allahü Teala her zaman yumuşak söylemeyi sever buyuruldu. Haram işleyeni, kanunlara karşı geleni hükûmet memurunun, polisin güç kullanarak men etmesi lazımdır. Fakat lüzumundan fazla dövmesi, işkence yapması zulm olur, günah olur. Devlet memuru yoksa gücü yetenin de men etmesi, tazir etmesi lazım olur. Ölüm, evini yıkmak cezaları ancak hükûmet ve hakim tarafından yapılır. Lüzumundan fazla ceza yapmak zulm olur. Muhtesiplerin yani emr-i maruf ve nehy-i münker yapan hükûmet memurlarının işkence yapmaları haramdır. Gadabın mukabili, karşılığı hilmdir. Hilm gadabını yenmekten daha eftaldir. Hilm gadaba gelmemek demektir. Aklın çokluğuna alamettir. Hadis-i şerifte gadaba sebep olan şey karşısında hilm göstereni Allahü Teala sever ve Allahü Teala haya ve hilm ve iffet sahiplerini sever. Fuhş söyleyenleri ve sarkıntılık yaparak dilenenleri sevmez buyuruldu. İffet başkasının malına göz dikmemektir. Fuhş çirkin, ayıp şeylerdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi, bana ilm ve hilm ve takva ve afiyet ihsan eyle duasını çok söylerdi. İlm-i nafi, kelam, fıkh ve ahlak ilimleridir. Afiyet, dinin ve itikadın bid'atlerden, amelin ve ibadetin afetlerden, nefsin şehvetlerden, kalbin heva ve vesveseden ve bedenin hastalıklardan selamet bulması, kurtulması demektir. Rasulullah'tan sallallahu teala aleyhi ve sellem duaların eftali hangisidir diye soruldukta Allahü Teala'dan afiyet isteyiniz. İmandan sonra afiyetten daha büyük nimet yoktur buyurdu. Afiyete kavuşmak için çok istiğfar etmelidir. Hadis-i şerifte ilm ve sekine sahibi olunuz. Öğrenirken ve öğretirken yumuşak söyleyiniz. İlm ile tekebbür etmeyiniz buyuruldu. Sekine ağır başlı vekar sahibi olmaktır. Hadis-i şerifte İslamiyete uyan ve yumuşak olan kimseyi cehennem ateşi yakmaz ve yumuşak olmak bereket getirir. İşinde taşkınlık ve gevşeklik yapmak gaflete sebep olur buyuruldu. Hadis-i şerifte rıfk sahibi olmayan kimseden hayır gelmez ve rıfk insana zinet verir, kusurlarını giderir buyuruldu. Düşmana kızmamalı, hafif sesle Allah cezanı versin demelidir. Allahü Teala haksız olana çok acı ceza verir. Hadis-i şerifte ilm öğrenmekle, hilm de gayret ile hasıl olur. Allahü Teala hayırlı şey için çalışanı maksadına kavuşturur. Kötülükten sakınanı ondan korur buyuruldu.